Evet, hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Fallout 76 serüvenimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz boyayı ben sezon tablosundan aldım. Bu diş görünüş. Excavator Power Armor üzerimde takılı hala. Riptide Hunter Paint'ten. Buradan ben bayağı bir tamamladım. Haftalıklardan, günlüklerden ve XP kazanımından dolayı. İki karakter oynayınca ikisini de aynı şeye etki ettiği için, yani ikisi de şey yaparken şurada meydan okumalar Türkçesiyle gelirken burada yapacağımız şeyler var. Gördüğünüz gibi skor, bunu anlatmıştım. İki karakter olunca burada 10.000 XP geçince 125 bine skor veriyordu. Ben diğer karakterle de bayağı bir oynadım bu sıralar. O yüzden fazlasıyla 101'e kadar çıkabildim. Bu görünüşü de oradan aldım. Gördüğünüz gibi hala Excavator Right Arm mesela. Hepsi Excavator. Yani aynı Power Armor'la değişiyorum. Sadece bu bölümlük bununla devam edelim dedik ve ben bu videoyu ikinci kez çekmeye başlıyorum.
Give me a chance.
İlkinde bir hatadan dolayı geçememiştik. Yani bug'dan dolayı oyunu kapatmak zorunda kaldım. Oyunu kapatınca nedendir görevi kaydı yok etti. Size hemen anlatayım.
Before that, listen.
Burada yazıcı Valdez ablam, solda Pereira Rahmani, sağda Şövalye Şin duruyorduk ve süper mutantlar saldırıyor, hadi neredesiniz diye bize kızıyorlardı.
I knew it would happen eventually. We're holding here.
Gördüğünüz gibi süper mutantlar da burada.
How much longer until they break through?
Altyapısından önceki bölümlerle yazıcı Valdez ablamla gittiğimiz altyapıdan saldırmışlar, delik açmışlar. Onlara yardım gidiyorduk. Bu kapıyı girdim, oyundan attı. Anlamadım bir şekilde kayıtla gitti. Buraya hemen izninizle bakmak istiyorum. Koli bandı almam gereken. Çünkü sıralar biraz yapıştırıcı, adhesive miydi İngilizce'de? Bayağıdır İngilizce oynamıyorum oyunu. Ondan dolayı sıkıntı yarattı. Şunu da alacağım. Çimentoya ihtiyacım yok şu anlık. Derken bunu çıkartıp Bloody Mess'i hasarımız artsın koyacağım.
Shin's here to show those mutants who's boss.
Evet, bu delikten gelmişler.
Good.
It looks like things have calmed down. Is this the last of the attackers?
İnisiyeler, altı askerler burayı tutuyorlarmış.
Unlikely. Hostiles have been hitting in waves for hours now. Our scouts, the ones who've returned, reported the tunnels crawling with mutants.
We're holding them. For now.
Then we need a plan of attack.
How much longer until they break through?
This threat won't...
We can barely hold a position of strength.
We're holding them for now. How much longer until they break through?
Engaging superior numbers head-on would be suicide.
Savaşmadan burayı kaybederiz.
Great. Why wait for death when we can rush headlong into it?
If we don't strike now, we'll just be worn down over time.
The cavalry's arrived.
You should know better, Shin. Clearly the Initiate does.
And not a moment too soon.
Oh, what's gotten into all of you? This is no time for bickering. Look, I think there's a way we can make the plan a success. I have some explosive charges. I was waiting to plant them as our last line of defense, but maybe we can put them to better use. If we go into the tunnels and find their points of entry, we can destroy them and prevent any more mutants from attacking.
Yazıcı ablam planı kurmuş bile.
A surgical strike. I suppose that could work. As much as I hate to admit it, I don't see a better option right now.
The cavalry
Fine. The Initiate will plant the bombs,
Sen niye böyle görünüyorsun ya? Biraz
and not a moment too soon.
and I will control the detonator.
dokuların kaybolmuş gibi.
Scribe Valdez will stay behind and command the barricade, in case we don't make it.
Very well, Shin.
Knight Shin's here to show those mutants who's boss.
That's the price of your cooperation, then I'll pay it. If only to hold our brotherhood together a little longer.
A little longer? What? Oh, never mind. I can wait. Here are the bombs. I'll stay here and do what I can for the wounded. Good luck. I believe in you. All of you.
Dankeschön.
Those mutants put up a hell of a fight.
İnanmana da gerek yok. Hallederiz her türlü. Vay be Rahmani ablam. Kilimi çalma lan şimdi. Eh, bir yıldız Legendary ne yapacaksın?
I hope our initiate here doesn't back down since the mutants like we did against the raiders.
Bu krematör de sezon tablosundan geldi. O senden güzel bir şey düşer umarım. Berserker işe yaramaz. Füzyon korumuz var mıymış? Şurada yok mu? Sizi öldürün hadi ya. Ben neye uğraşacağım?
You never know how someone will react to power.
Evet. Buradakileri öldürebilirim işte. Dibindeyim. Nereye granit atayım?
I'd have recruited him myself.
Süper mutantlar en çok XP veren yaratıklardan olduğu için gördüğünüz gibi levelimizi atladık. Füzyon çekirdeğimiz de varmış burada. Valdez ablamın bombalarını yerleştirelim. Evet, bu deliklerden girmişler. Beni mi takip ediyor? Şimdi Stalker mı oldu? Evet. Rahmani ablam da buradaymış. O beni takip edebilir. Onda sıkıntı yok. Ad Victorium. Kaç kaç. Bombalar patlıyor.
I'm detonating the bomb. Stand back.
The tunnels are sealed. Good work, team. Let's get back to the surface and regroup.
Gel buradan gidiyoruz.
The cavalry's arrived. And not a moment too soon.
Biz asansörü kullandığımız için biz erken geldik herhalde. Yukarı. Çıkamadık bir türlü.
The mission was a success.
Şu ışığı kapatıp.
The mission was a success, and Fort Atlas is safe. Our decisive action drove the enemy from our home, as it has in the past and will in the future.
We survived the attack, but now you need to answer for what you did at the transmitter. It was inexcusable. And the Initiate here shares responsibility. You had an obligation to act, and you spat on that to support this traitor.
Okay, what happened? You've been at each other's throats since you returned. I should have known something was wrong.
I hope my next mission is soon. I'm tired of being stuck in Fort Atlas.
She did what now?
I destroyed the transmitter. The Elders are blind to the good we can do. We need to break free from their influence.
Yaşlılar dediği Elder'lar, yani bölgedeki en yüksek rütbeliler.
You only did this to escape responsibility for that incident. You can't bear to face the judgment of the Elders.
Yanlış çevirmişler.
The Elders would have us stand trial for crimes we didn't commit.
Elder olarak kalsaydı.
Your own sense of guilt is blinding you to that.
It's clear you can't be reasoned with. I don't know why I bothered trying. These new mutants are a threat that demands our unity. For now. Enjoy your success while you can, Rahmani. It won't last forever.
Do what you will, Shin. Cool your head and come back when you're ready to cooperate.
I don't know what to say. Paladin Rahmani has always butted heads with the Elders, but cutting ourselves off entirely?
Again?
And I've never seen Knight Shin behave that way toward a superior officer. His rage has taken complete control of his senses.
Those mutants put up a hell of a fight. How many have we lost so far?
He, onu demek istedim ama Rahmane ablam doğruyu yaptı. Şimdi bölgesini savunduğun bir yer, yani bölgede yaşadığın yerin etrafındakilerin de iyiliğini istemen lazım. Bu kadar bencil olamazsın.
Looks like everyone needs help today.
Paladin Rahmani's leadership has taken us this far. And she does truly care for all the people we've met along the way. Still, I can't help but wonder if her aggressive tactics and trusting attitude will invite trouble without the structure of the Elders to temper her.
Sen niye o kadar uzakta duruyorsun bu arada ablam? Biraz yakınlaş yani. Korkma, ısırmam.
It's clear this rift won't heal easily. There's too much animosity between those two now.
<laughs> I can't wait to tell Max about my latest ritual.
I still believe that they can come together in the end, though.
Love it.
I plan to do everything I can to make that happen. We've been through a lot. I need some time to think.
For now.
Ad Victoriam, Initiate.
How much longer until they break
Until next time.
Evet. Bunları kıracağım. Yazma korum yok mu üzerimde? Neyse.
Need to have Valdez take another look at my armor.
Bu görevin de burada sonuna gelelim.
2 years of hiking's put some real wear on it.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Night shift sure knows who's boss.
İyi günler, iyi oyunlar dilerim.